Merhaba arkadaşlar. Bugün paket açılımları yapacağız. Bakın. Paketlerimiz var. Bir tane büyük kutu. Mega kutular var arkadaşlar. Brawl Pass Plus var. Bir tane efsanevi açalım. Bakalım ne çıkacak? Yine altın. Mega kutu açacağız arkadaşlar bugün sizlerle. O mega kutu açacağız. Bir. Birinci mega kutudan bir. 5 tane açacağız. Son 4 mega kutudan 2 yazdı. Bir şey geliyor. Ne geldi? Spike! Arkadaşlar, mega kutudan Spike geldi. Son 3 mega kutu bastım. 2 daha verilmiş şey yok. Son 3 mega kutu arkadaşlar. Bastım. Yine 2 geldi. Son 2. Şöyle gözüne bastım tam. 3 geldi. Bir şey geliyor arkadaşlar. Colt. Sıfır bir hesap bu arada arkadaşlar. Son bir işte. Son bir. Bakalım bu sırada tam vidasına bastım. 4. 4'ten bir şey gelir mi? Yanıp sönüyor Nita. Şimdi Omega kutudan açıyorum arkadaşlar. 11 ya da 11 üstü gelirse karakter. 4'te yok. 11 ya 11 ya da 11 üstü vermesi gerek. Harika arkadaşlar. Altı yazdı. Bir şey
Time to go to work.
Bir Omega kutudan açalım.
Rosa is my name.
Son iki defa daha açıyorum Omega kutudan. 11. 4'ten yandı.
Let's get this party
Ki destansı Crow.
Let's
Evet. 4 tane karakter verdi arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Yine o mega kutudan açalım. 10. Ondan bakalım. Tamam. Şimdi bu sefer 10 tane açalım arkadaşlar. Ne geliyor acaba, bir de yanıp söndü. İşte geldi. Yok. Son 4 kere daha açalım arkadaşlar. Evet. Kim geliyor? Son iki arkadaşlar mega kutudan. Bastık 6. Bir de yanıp sönüyor. Evet. Rico geldi.
Who wants some candy?
Son mega kutudan arkadaşlar. Bastık 6, bir de yanıp sönüyor.
Carl is my name.
5 kere de şeyden açalım omega. Bir tane star açalım. Edgar geldi arkadaşlar. Son 4 kere daha açalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Son 3 kere arkadaşlar omega kutudan. 11 karakter geliyor arkadaşlar. Son iki arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel bir şeyler versin. 12 yazdı, iki tane karakter veriyor arkadaşlar. Haydi bakalım, yandı.
Who wants some candy?
Uy, efsane.
Bring
Drago sandım.
Let's settle this beef.
Tamam, şimdi 5 tane de mega kutu. Bu 5 mega kutu sonra arkadaşlar, sonra da 20 tane star hediyesi açalım. Aha. Hiç geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. 4 mega kutu. Bir şey gelmedi, evet. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Son 3. Tam gözünün içine bastım. Arkadaşlar, bu sefer de tam şu açma şeyi var ya, bastım. Kim geliyor? Bu kim? Hey. Tamam arkadaşlar, bitti şimdi. Şimdi arkadaşlar 20 tane star hediyesi bakalım. Süper Ender. Ender geldi. Süper Ender. Süper Ender. Bakalım. Ender. Süper Ender arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi lan. Destansta kaldı arkadaşlar. Bastım. Evet. Şimdi son 10 ve son 10 star hediyesi. Yine Ender ya. Süper Ender. Yine Ender. Arkadaşlar, Ender çıkıp çıkıp duruyor. Hadi. Bastım. Destansı. Aa, gizemli. Bir şey gelir mi? Ne geliyor? 500 altın mı? Ender.
Super rare. Rare.
Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Bakalım kaç karakter çıkarmışız? 24. Görüyorsunuz. Efsanevi karakter çıkardık bu arada. Spike işte. Kostümleri. Arkadaşlar, bu arada bakın elmasıma. Bu serinin yenisi gelmek isterseniz mod nasıl yaptığımı söylemek için yani yorumlara yazın. Buraya kadar.